Herkese merhaba. Videomun başında herkes için gezegenlerin transitlerinden bahsedeceğim her zaman olduğu gibi. En son bölümde yılın en önemli gökyüzü hareketlerinden biri olan 25 Mart'ta Terazi Burcu'nun 5 derecesinde gerçekleşecek ay tutulmasının burcunuza göre etkilerini anlatacağım. Hayat kaynağımız ve kimliğimizi ifade eden Güneş, 20 Mart tarihi itibariyle Balık burcundaki transitini bitirdi ve enerjik, cesur Koç burcuna geçti. Astrolojik olarak yeni yıl her sene aslında 21 Mart'ta başlıyor. Dolayısıyla astrolojik yeni yılımız kutlu olsun. Koç burcuna geçişle birlikte doğanın uykudan uyanışının belirtilerini görüyoruz. Kışın donuk ve sessiz atmosferi şimdi canlanmaya başladı. Bu dönemde ne olur? Ağaçlar tomurcuklanır, çiçek açar ve doğanın her köşesi yeşermeye başlar biliyorsunuz. Bu doğanın yeniden doğuşunun bir sembolüdür ve insanlara adeta taze bir enerji verir. Yeni günler için içimizde adeta bir ateş hissederiz, değil mi? Bahar temizliği gibi fiziksel veya zihinsel olarak yenilenme çabamız da artmaya başlar. İşte bu Koç burcunun enerjisidir. Merkür de 10 Mart'tan beri Koç burcunda, işte orada biraz dikkat etmeliyiz. Neden dikkat etmeliyiz? Çünkü Koç burcu hızlı ve atak bir enerjiye sahiptir. Merkür'ün Koç burcuna geçişi düşünce süreçlerinde ve iletişimde hızın artmasına neden olur. İnsanlar daha hızlı düşünür, karar verir ve kendilerini ifade ederler. Ancak bu hızlı tempoda ani tepkiler, düşünmeden verilen kararlar ve tepkisel sözler karşı taraf için oldukça yaralayıcı olabilir. Ayrıca Koç enerjisi Mars yönetimindedir ve kazalara çok açık bir enerjidir. Bu nedenle yaşamda aceleci olmayın. Birçok Koç burcundan veya önemli gezegenleri Koç burcunda olanlardan hız ve dikkatsizlik sonucu çok üzücü kaza haberleri alıyoruz. Elbette sadece burç değil, doğum haritanızdaki açılar önemlidir. Bunu da asla unutmayalım. Ancak Koç etkililer her zaman aceleden uzak durmalıdır. Özellikle doğum haritasında ateş elementi fazla olanlar ekstra dikkat. Merkür Retrosu 2 Nisan'da tam gerileme hareketine başlayacak. Ancak artık gölgeli günlerde olduğumuz için retro etkisini 15 Mart'tan beri hissetmeye başladık. Nisan ayı videolarımda daha geniş yer verecek olsam da yine de şimdiden uyarmak istiyorum.
Artık Merkür Retrosu'nda neler yapılmayacağını bildiğinizi düşünüyorum. Çok ivedi olmadıkça hiçbir sözleşmeyi imzalamayın. Yeni insanlarla tanışmak ve yeni projelere sıfırdan başlamak için uygun bir dönem değil. Yeni bir eve taşınmak, yeni bir araba almak, teknolojik aletlere yatırım yapmak için olumlu bir zamanda değiliz demek. Biliyorsunuz Merkür Retrosu'nda alınan arabalar çok pozitif sonuçlar getirmiyor. En iyi ihtimalle arabanız tamirden çıkmayacaktır. Bu konuyu Nisan ayı videolarımda anlatmaya devam edeceğim. Şimdi diğer gezegen transitlerine bakalım. Venüs 12 Mart'tan beri yüceldiği Balık burcuna geçerek romantizm rüzgarları estirmeye başladı. 5 Nisan'a kadar da burada transitine devam edecek. Mars ise 23 Mart'ta Kova burcundan çıkıp Balık burcunda transitine başlıyor. 7 Mart itibariyle etkisini bir hafta çok fazla hissettiren Mars-Uranüs karesi bazı kişilere oldukça ani ve sarsıcı olaylar yaşatsa da çok şükür bu açı kalıbı da bitti. Bereket, genişleme ve şansı temsil eden Jüpiter gezegeni Boğa burcunda transitine devam ederken finansal büyüme ve toprakla bağlantılı konular haritanızdaki konuma ve açılara göre gündeminizde olmaya devam edecek. Disiplin, sınırlar ve olgunluğun gezegeni Satürn, Balık burcunda seyrine devam ediyor. Kişisel sınırlar ve ruhsal büyüme bu dönemin en önemli konularından artık biliyorsunuz 2023-26 seneleri arasında Satürn Balık transiti bizlere öğretmeye devam edecek. Uranüs Boğa burcunda transitine devam ediyor. Biliyorsunuz Uranüs beklenmedik değişimleri, yenilikleri ve radikal fikirleri temsil eder. Boğa burcunda bulunduğunda maddi değerler, doğal kaynaklar ve finansal sistemlerde ani değişimler ve devrimler getirebiliyor. Teknolojiyi, inovasyonu ve sürdürülebilirliği vurguluyor. Biliyorsunuz Plüto da Kova burcuna geçti. Her ay bahsediyorum çünkü çok önemli bir dönüşüm yaşıyoruz. Plüto dönüşümü, güç dinamiklerini ve derin dönüşümleri temsil ediyor. Hatırlayalım, neydi Kova burcunda bulunduğunda etkisi? Toplumsal ve kolektif değişimler, teknolojik ilerleme ve insanlığın geleceğiyle ilgili derinlemesine dönüşümler vurgulanıyordu. Toplumsal yeniden yapılanma ve reformlar bu dönemin odak noktası olacak. Kaç sene boyunca? 20 sene boyunca. Neptün Balık da transitine devam ediyor. Neptün Balık burcunda bulunduğunda duyarlılık, merhamet ve ruhsal deneyimler ön plana çıkar. Sanat, mistisizm ve ruhsal arayışlar bu dönemde öne çıkmaya devam ediyor. Tabii ki gezegen transitlerinin sizdeki etkisi gezegenin haritanızdaki konumuna göre şekilleniyor. Ancak genel etkiler bu şekilde.
Şimdi ayın, hatta yılın en önemli gökyüzü hareketlerinden birini anlatmaya geçiyorum. 25 Mart'ta Terazi burcunun 5 derecesinde oldukça güçlü bir ay tutulması yaşayacağız. Ay tutulmaları astrolojide güçlü ve derinlemesine dönüşümlerin yaşandığı zaman dilimleri olarak kabul edilir. 25 Mart tarihinde gerçekleşecek olan ay tutulması da bu tür önemli bir astrolojik olaydır. Bu tutulma Terazi burcunda gerçekleşecek olması nedeniyle özellikle ilişkiler, denge ve adalet konularını vurgulamaktadır. Dünyada birçok toplumda adaletsizliklerin vurgulanmasıyla birlikte bu dönemde birçok ülkede adalet arayışı ve reformist hareketlerde güç kazanabilir. Ağustos ve Eylül 2005 yılında neler yaşadığınızı düşünün. O dönem hayatınızda, iş veya özel hayatınızda stres yaratan konular neydi? Bu dönem o tarihte yaşananlara benzer olaylar yaşama ihtimaliniz var. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, 25 Mart tarihinde Terazi burcunun 5 derecesinde gerçekleşecek olan ay tutulması sizin 8. evinizde etkili oluyor. Bu dönemde bankalarla ilgili gündemleriniz olabilir, kredi kullanabilirsiniz, çeşitli yatırımlar yapmak isteyebilirsiniz. Para çıkışlarınız bu dönem biraz fazla olabilir. Bu konuda temkinli olmanız gerekir. Aldığınız borçlar büyüyebilir ve geri ödemekte zorlanabilirsiniz. Çeşitli krizler yaşayabilirsiniz ve bu krizler çözüme de kavuşabilir. Ani parasal kazançlar elde etmeniz mümkün. Tehlike içeren aktivitelerden de uzak durun diyorum. İçinde bulunduğumuz Ramazan ayı bolluk ve bereketin müjdecisi olan kutsal bir zaman dilimidir. Bu güzel ayda hissettiğimiz manevi duygular hepimizin ruhsal olarak da beslenmesini sağlar. Çünkü bu ay yardımlaşma, empati, toplumsal dayanışma ve birlik duygularının ön plana çıktığı bir aydır. Bu özel zamanı ihtiyaç sahiplerine yardım etmek, empati duygularını geliştirmek ve toplumsal dayanışmayı güçlendirmek için bir fırsat olarak görmeliyiz. Bu ay sadece bireysel ibadetlerin değil, aynı zamanda toplumsal barışın ve hoşgörünün de simgesidir. Bu nedenle Ramazan ayında yardımlaşma, empati ve birlik duygularını daha da pekiştirmek çok önemlidir. Ne kadar çok paylaşır, ne kadar çok ihtiyaç sahiplerini düşünürsek huzurumuz ve bereketimiz de o derece artacaktır. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'da takip etmek istiyorsanız açıklama kısmında adresim yazıyor. Özellikle hikayelerimde güncel bilgiler vermekteyim. Sağlık, huzur ve mutluluklar diliyorum hepinize sevgilerimle.